Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda FIFA 22'de gelecek ikon takası kartını tahmin etmeye çalışacağız. Bizi neler bekliyor, nasıl hazırlık yapabiliriz ve neler gelecek, tahminen bunları konuşacağız. Ve gelecek FUT Freeze etkinliğiyle birlikte, bu cuma gelecek FUT Freeze etkinliğiyle birlikte gelmesini bekliyoruz ikon takasının da. Onu da inceleyeceğiz. Hepsinden bahsedeceğim bilmeniz gereken. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar şimdiden. Şimdi geçen sene geldi, bir ona bir bakalım. Geçen sene 17 token'da Henry, Rijkaard, Koeman, Şuker, Hacı, Vidic. Oyuncular tırttı bayağı. Yani oyuncular bayağı tırttı. Hatta full ödül listesini açayım size şimdilik. Evet. Evet. 2 Ultimate paket, 3 tane 85 artı nadir oyuncu, 5'li 5 taneye 83 çarpı 25, Base Icon, Base veya Mid, Mid, Mid Prime, Mid, 89 artı Mid ve Base Icon oyuncu seçimi. Geçen sene ilk kez gelen oyuncu seçimleri gelmişti ikonlarda. Şimdi arkadaşlar çok farklı olacağını düşünmüyorum ben ödül sisteminin. Yakın olur buna. Yani bir iki paket ya değişir ya değişmez. Genel olarak paket sisteminin bu olacağını düşünüyorum. Sıraların da çok değişeceğini düşünmüyorum açıkçası. Belki hani buraya bir 81 artı 25 ya da 81 artı 15 gibi bir paket gelebilir. İki Ultimate paket 85 çarpı 5 ve 83 çarpı 25 çok güzel oluyorlar. Ben çok seviyorum. Yükseltme SBC'lerinde kullanılıyor. Büyük ihtimalle Vinicius aynı oyuncusu gelecek arkadaşlar. Sızdırıldı. Hiç sevmesem de ne yazık ki bu sızdırılanları ben hani duymak istemesem de duyuyorum bir yerden ve duyunca da en azından size söylemek istiyordum. Stefano geliyor oyuna. Beni çok heyecanlandıran kartların başında geliyor. Bu paketlerden sonra klasik base ikon paketi, temel ikon paketi, orta ikon paketi, orta veya prime ikon paketi, 89 üstü orta ikon paketi ve ikon oyuncu seçimi, 3 oyuncudan birini seçiyordunuz. Şimdi kritik durum şu. Prime ikonlar da oyuna geliyor. Yani büyük ihtimalle çok dolu bir cuma günü bizi bekliyor. FUT Freeze promosu gelecek. FUT Freeze'le birlikte ikon takası gelecek ve Prime ikonlar da paketlere gelecek. İki aşamalı gelmişti geçen sene. Şimdi FUT Freeze takımı da sızdırıldı ama istiyorsanız bir geçen senenin FUT Freeze kartlarına bir bakalım. Geçen sene neler gelmiş FUT Freeze'de? Aslında Futmas yerine gelen bir etkinlik bu. Şöyle bir bakalım. Sadio Mane, şöyle güzel bir iki tane kartı size göstermek de istiyorum. Firmino kartı çok iyiydi, SBC olarak gelmişti. Başka güzel böyle iz bırakan Lautaro okeydi. Marquinhos fena değildi orta sahada. Alan Saint-Maximin ve Dembele iyiydi tabii ki. Houssem Aouar tatlıydı. Wan-Bissaka gereksiz pahalıydı, onu hatırlıyorum. Evet, şimdilik bunları göster. Aura tabii ki çok iyiydi. Bol SBC'li gelmişti FUT Freeze'de tabii ki. Fodderlarınızı tutun olabildiğince. Mesela Mane.
Net bir karttı. Robinho orta sahaydı. Bütün oyuncular kullanıyordu onu. Çok güzel, çok komple, keyifli bir karttı. Lautaro Martinez. Ya bu FUT Freeze'de ne oluyordu arkadaşlar? Pozisyonlar değişiyor. Oyuncuların pozisyonları mesela normal sahadan Maximin sol kanatken santrofor oluyordu arkadaşlar. Ousmane Dembele aynı şekilde. Houssem Aouar ve Adama Traore gelmişti. Şimdi şöyle arkadaşlar, sızdırılan kart listesi şu. Claude Maris, Correa, Joe Gomez, Jesus, Kounde, Mbabu, Pereira, Rashford, Schultz, Traore, Valverde. Şimdi tahminlerimi söyleyeyim. Jesus bizim Gabriel Jesus büyük ihtimalle kanat olur. Kounde defansif orta saha veya bek olur. Mbabu orta saha olur. Pereira daha böyle hücumcu olur büyük ihtimalle. Rashford santrafor olur. Schultz büyük ihtimalle kanat değiştirebilir. Adama Traore aynı şekilde kanat değiştirebilir veya ileriye gidebilir. Bek pozisyonundan kanada geçebilir. Valverde de büyük ihtimalle çok hızlanacağı için kanada gidebilir. Tabii ki hani tahmin etmek çok kolay değil bazılarını. Göreceğiz ama isimler bunlar arkadaşlar. Merak ediyorsanız FUT Freeze'de gelmesi beklenen oyuncular bunlar. Bunun dışında da bir sürü SBC vesaire gelecektir. Şimdi biz bir ikon takasına tekrar dönelim. İkon takasındaki görevleri de şöyle bir kısaca konuştuktan sonra kimlerin kartları çıkabilir, neler, hangi oyuncular gelebilir biraz da onları konuşacağım. Şimdi şöyle bilmeniz gereken ilk şey, bütün ikon takası görevleri aynı anda gelmiyor. 18 tane görevin hepsi aynı anda gelmiyor. 9-9 bölmüşlerdi diye hatırlıyorum. Bakalım 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aynen. 9 görev burada. 9 görev burada. Gördüğünüz gibi yaklaşık tam ne kadar bir ay civarı bir tanesi, bir ay civarı bir tanesi gibi söyleyebiliriz aslında. Şimdi ne oluyor içinde? İlk sahip olduğunuz oyuncularla oynamak oluyor. Zaten bunlar görevler çıkınca daha detaylı bir yani rehber videosu yapacağım için çok detaylı detaylı anlatmayacağım hepsini. Hani paketten çıkarttığınız veya SBC'sini yaptığınız veya kiralık olan oyuncuları kullanabiliyorsunuz belli bir sayıda. İşte bunun içinde Squad Battles maçları oluyor. Özel bir takım kurmanız gerekiyor. 11 tane küçük lig takımı. Hollanda Ligi, Amerika Ligi, işte Türkiye Ligi, Portekiz Ligi takımıyla Squad Battles maçları oluyor. FUT Champions galibiyetleri oluyor. Bunun dışında ne oluyor başka? Rivals'ta belli galibiyet hedefleri oluyor. Kendi özel dostluk maçları lobileri oluyor. Bunların hepsinde çeşitli görevleri yaparak oyuncuları topluyorsunuz. Şimdi gelelim oyuncu tahminlerine. 7, 9, 11, 13, 14, 17. Şimdi gördüğünüz gibi 2 tane Prime, 3 tane mid, bir tane Baby gelmiş. Biz de öyle yapalım. Yani en düşüğünü hadi Baby yani base ikon olarak seçelim. Şöyle bir 7 ikona gelecek bir base ikon bulmaya çalışalım. Şöyle hızlıca. Çok da sizi şey yapmadan. Oyundaki en pahalısı Eusebio mesela 4.1 pahalıymış gerçekten. Pele 3.6, Cruyff 2.7, Zidane 2.2, Brezilya Ronaldo 1.85. Tabii ki en ucuz olacağı için bu çok daha uygun olacaktır arkadaşlar. Yani şuralar fena değil. Bakalım. Stoichkov bile iddialı olacaktır. 7 token.
Yani kabul edilebilir ya, hadi. Ben birazcık iyimser olayım hadi. Birazcık iyi hissedeyim kendimi. O zaman şöyle iki tahmin yapıyorum her pozisyon için. Fernando Torres ve Stoichkov diyelim, hadi bakalım. Fernando Torres ve Stoichkov olsun. Hücumcuyla başlayalım bu sefer, bakalım. İnşallah bu iki kartı seçmiş olalım 7 tanesi için. Ha, ben gelse alır mıyım? Almam. Ama tahminimiz öyle olsun. Şimdi 9 için Mid Hacı. Bakalım biz yine bir tane mid seçelim. Yani orta seviye. Orta düzey ikon. Mid Hacı. Mid Hacı ne kadarmış bakalım şu an. Hacı 460k. Şuker'i yine getirmezler diye düşünüyorum. Ben şöyle bir tahminde bulundum. Yine ben biraz iyimser olacağım. Belki güzel şeyler getirirler diye. Robin van Persie yeni gelen kartı, hem de en iyi kartı değil. En iyi kartı çünkü Baby'si Prime'ından bile iyi olabilir Baby'si gerçekten. Robin van Persie 485k ve Michael Essien, onun da Baby'si daha iyi olduğu için özellikle onları seçtim. EA böyle tuzaklar kurmayı iyi bilir. Hani böyle aslında kartların overall'ı artıyor şey oldukça, işte Baby, Mid, Prime'a gittikçe ama ne yazık ki oyuncunun o yaşki tarzları ve hangi yıla ait olduğu farklı olduğu için mesela Baby Van Persie daha hızlı olduğu için daha iyi aslında. Van Persie ile Essien'i seçmiş olduk hadi buraya da. Ve Davor Şuker 87 Mid Davor Şuker. Şu an 375k bizde. Mid Davor Şuker yerine hadi ben bir çılgınlık yapayım. Gianfranco Zola diyelim. Hiç savunmacı koymadım şu ana kadar ama hadi Zola diyelim. İnanılmaz bir kart. Gerçekten çok iyi bir kart. Ki onun da baby'si yine daha iyi. Ama çok keyifli bir kart. Gianfranco Zola. Yani oynamadıysanız kesinlikle şu 85'liğini, paranız yetmiyorsa da 87'liğini denemenizi tavsiye ediyorum. FIFA için yaratılmış bir kart Zola. Gelelim 13, artık biraz daha iyi isimler görmeye başlamamız gerekiyor. Artık Prime. İki tane Prime oyuncu var bakalım. Prime'lar da yeni gelecek oyuna. Prime'da tabii ki burada şeye bakacağız. Şöyle ratinge göre sıralayalım en azından. Fiyatlar olmadığı için. Prime için hadi bir tane stoper seçelim artık. Bir hiç stoper seçmedik. Yani Desailly gelmez. Blanc zor ama hadi Blanc koyalım bir. Büyük ihtimalle gelmez ama. Bir tane de orta saha koyalım. Orta saha şeyi koymuştuk. Dur şöyle yapalım. Yine bakmaya devam.
Prime kim olur? Prime Del Piero daha önce gelmişti. Beckham gelse çok kimsenin dikkatini çeker mi? Hoş. Hadi Beckham olsun. Beckham'ı hissettim. Blanc ve Beckham. Sırası hangisi olur? Büyük ihtimalle Blanc 14 olur. Beckham 13 olur. Gelirse tabii ki. Ve en büyük aday. En büyük adayı mid Thierry Henry seçmişler. Henry. Hırsız Henry. Ahmet Çakar diyordu ya hırsız. Şöyle yapalım. Biz de hadi bir middle seçelim. Orta versiyon. Thierry Henry ne kadarmış bakalım. Thierry Henry 878 güzel. Hadi ben de Georgie Best'i seçtim. Keyifli adamdır. Severiz. İyi de bir kart. Bayağı iyi bir kart. George Best. Çok daha meta Henry'den. Fiyatı yakın olsa da çok çok daha meta Henry'den. Ve evet. George Best de bizim tahminimiz olsun. Yani bu isimler gelirse güzel olur. Şimdi paketleri tekrar hatırlatmak gerekirse böyle gelmesini bekliyorum aslında paketlerin. Yani görevler çok zor olmaz. Klasik olur. Yine uğraştırır biraz ama halledilir. Golden Goal yapılıyor zaten genelde. Genelde ilk golü yiyen çıkıyor online modlarda. O da çok büyük bir sıkıntı olmuyor. FUT Freeze'den bahsettik. Dediğim gibi bu cuma gelmesi beklediğimiz şeyler ikon takası, FUT Freeze ve Di Stefano gelecek ve Prime ikonlar gelecek. Di Stefano belki biraz gecikmeye gelir. Tabii ki Vinicius ayın oyuncusu SBC'sinde bekliyoruz. Bir sürü şey gelecek önümüzdeki günlerde. Oyun bir tekrar hareketleniyor, canlanıyor. İnşallah EA'de biraz kullanıcı dostu şeyler seçerek bizi bıktırmaz aslında. Bizi motive eder oynamaya diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Zaten daha bunun ikon takası rehberleri olacak, ödül tercihleri olacak. Hangi ödülleri seçmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bütün detaylı bir şekilde incelemeleri gelecek bunların. Diğer videoya gelene kadar görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.